Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası binom konusu set 557 birinci soru. X küp eksi 2xy üzeri 4 ifadesinin açılımı yapılıyor. Bu açılımda a çarpı x üzeri 10 çarpı y üzeri b şeklinde bir terim bulunduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar binom formülünü açalım. İşte n'in r'lisi x üzeri n eksi r y üzeri r formülü. Burada uyguluyoruz. 4'ün r'lisi x küp üzeri 4 eksi r çarpı eksi 2xy üzeri r. Şimdi arkadaşlar burada x'in üstleri şuradaki 10'a eşit olacak. Y'nin üstleri de arkadaşlar b'ye eşit olacak. Şimdi burada x'in bir buradan gelecek. Bir de şu 2 eksi 2xy'den gelecek. Onları düzenlersek 12 eksi 3r artı r eşittir 10. Buradan şunu bu tarafa atarsak 2 eşittir 2r, r eşittir 1. Şimdi o zaman R1 ise arkadaşlar şurada A ifadesini de bulabiliriz ve Y'yi de bulabiliriz. Şimdi Y'yi de şuradan hesaplayacağız arkadaşlar. Önce A'ya bakalım. 4'ün birinci kuvveti çarpı eksi 2 üzeri 1. Orada o da eşittir eksi 8. Şimdi burada da R1 ise arkadaşlar zaten şurada tek y'li ifade olacağı için y üzeri r'den yani b direkt 1'e eşit olacak. O zaman A'mız 8'di arkadaşlar. B'miz de artı 1'di. Sonucumuz eksi 7. Cevabımız A şıkkı. İkinci soru 1 bölü x eksi x kare üzeri 6 ifadesinin açılımında ortanca terimin katsayısı a, x üzeri 6'lı terimin katsayısı b olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu açılımda yukarıdaki 6 ifadesi yani n'in en büyük kuvvetinin bir fazlası kadar terim vardır. Yani 7 tane terim vardır. Şimdi şöyle düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 terim varsa arkadaşlar bunun ortanca terimi bakın 4'tür. Sağdan ve soldan eşit terimler var bakın. Ortanca terimi 4. Yani o zaman ortanca terimin katsayısı A ise baştan 4. terimdir arkadaşlar bunun ortanca terimi. Bunun açılımını yaparsak arkadaşlar şöyle diyelim. 6'nın üçlüsü çarpı 1 bölü x'in küpü çarpı eksi x kare üzeri 3. Bunu açtığımız zaman arkadaşlar direkt katsayısı şuradaki eksi korunacağı için a eksi 6'nın üçlüsü açılımı olacak. Bu da eksi 20 olur. Şimdi x üzeri 6'lı terimin katsayısı da diyor b'dir. Şimdi burada baştan n, dördüncü terim deyince şunu hatırlayalım. N artı 1 eşittir 4'ten n eşittir 3. Baştan işte şu kadar terim diye neden 3 aldık diye burayı karıştırmayın. Şimdi şurası x üzeri 6'lı terimin katsayısı b'dir. Dolayısıyla şunu açarsak 6'nın r'lisi diyelim 1 bölü x üzeri 6 eksi r çarpı Şöyle eksi 2 x kare üzeri r diyelim. O da b çarpı x üzeri 6 olsun. Şimdi bunu açarsak arkadaşlar şöyle şuradan bir eksi 6 artı r artı 2r gelecek. O da 6'ya eşit olacak. Buradan r eşittir 4'tür. Dolayısıyla katsayısını soruyor bana b'yi. Yani 6'nın dörtlüsü çarpı eksi 1 üzeri 6'dan 15 sonucunu buluyoruz. İstediğimiz ifade eksi 20 artı 15'ten eksi 5, cevabımız 5 olacak. Üçüncü soru A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere x kare artı y küp üzeri 6 açılımında A çarpı x üzeri A çarpı y üzeri 2b ve B çarpı x üzeri 2a çarpı y üzeri b terimlerinin ikisi de bulunmaktadır. Buna göre diyor A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle A'yı bir yazalım. A çarpı x üzeri A ve y üzeri 2b. Şimdi bu neye eşit olacak? Diyelim ki 6'nın r'lisi işte x kare üzeri 6 eksi r çarpı y küp üzeri r. Buradan x'in kuvvetleri x'in kuvvetlerine, y'nin kuvvetleri y'nin kuvvetlerine, sabit terim de a'ya eşit olacak. Şimdi buradan a eşitlersek arkadaşlar x'in kuvvetlerini 12 eksi 2r gelecek. 2b de 3r'ye eşit olacak. Böyle bir eşitlik var. Şimdi b için yazarsak b çarpı x üzeri 2a çarpı y üzeri b. Diyelim ki o da 6'nın k'lısı olsun. Biri r, biri k olsun. X üzeri 2'nin 6 eksi k kuvveti çarpı y küpün k kuvveti. Bunu da yine arkadaşlar karşılıklı eşitlersek bu sefer 2a 12 eksi 2k eşit olacak. B de 3k'ya eşit olacak. Şimdi buradan a eşittir 6 eksi k bulduk. Şimdi şuradan b de 3k ise şurada yazarsak arkadaşlar yukarıda b yerine 2 çarpı 3k eşittir 3r'den şunlar sadeleşir. R'nin de 2k olduğunu görmüş olurum. Şimdi şurada da a'ları eşitlersek arkadaşlar 12 eksi r yerine de 2k yazarsam 4k, o da eşittir 6 eksi k'ya. Buradan 6 eşittir 3k ise k eşittir 2 olur ve r eşittir 4 olur. O zaman sabitler arkadaşlar 6'nın dörtlüsü, bunu açtığımız zaman 15. B de 6'nın ikilisi, bunu da yine açtığımız zaman 15. Toplamda arkadaşlar 30, cevabımız B şıkkı olur.